Ben geçiyorum. Sakın kimse açmayın.
Arkadaşlar bugün sizlerle beraber okey oynayacağız. Devam ediyoruz. Hızlı oyun diyelim. Evet, şimdi bir. Bir lazım mı? Değil. Halbuki 5, 5. 5 de pek lazım görünmüyor. 11. Atıyoruz. Zeynep, sonra Toprak. Toprak güzel bir şey yaptı. Şimdi şöyle yaptım ve gerekiyor tabii. 9 attım. Umut verdi Zeynep'e. Zeynep verdi Toprak. 6. Gerekiyor mu? Gerekmiyor. 12. Ne gerekmiyor. 11 taş çıktı. Aa, 11 attı. Hayır. Ya nasıl gitti lan oraya? 11 atmamıştım ben. Hayır. Tam bu burada kalsın. Git hadi. Aha, 11. Geldi. 12. Tam bir Umut verdi. Zeynep verdi. Toprak. 3. Hayda. Şimdi biz şunu bir atacağız. Ama 4. 4 ben aldım. Tamam. Ne geldi? Güzel gelsin. Yahu güzel ya. Güzel güzel. 8. Tüh, çok kötü. Şimdi Zeynep toprağa verdi. 10 verdi. 13. Aslında 11, 12, 13. Belki olabilir. Buraya ne atacağız ama? 6'ya atalım. Ve hayır. Ah Umut. Bu eli Umut kazandı. Devam ediyoruz. Ah be, Umut yeniyor. Devam edelim. Şimdi o da versin. Aa, bu ne lan? Bu galiba her şeye kullanılabiliyordu. Uf uf uf. Bunu nereye koysak ki? Şuraya koyabiliriz. De atmam asla. Asla.
Galiba. Sizde başka bir anlamı varsa yorumlarda yazmayı unutmayın. Tamamdır. Şöyle koyayım hemen. 2. Aldım. 4. Hepsinin yerine mi geçiyordu acaba? Yoksa sadece şu 13 ya. Ondan sonraki birin yerine mi geçiyordu sadece? Tam hatırlayamıyorum. Yazarsınız umarım. Ah, ben çalabilir miyim? Hocam hayır, atma. Ha, onu atma. 9 x. Bakalım. Oradan mavi 13. Buradan bana siyah 4. Ne alaka yani? Ne alaka? 2 mi? Ne 2'si? Hayır ya. Üf. Ana be. Ver 4'ü ver. Hop. Ha. Ne oldu ki az önce? Tam buraya belki 4'ü bekleriz. 3'ü 3'ü. 3'ü bekleriz. Sonra. Bu buraya. O zaman 7 gerekmiyor. 11 gerekmiyor. Onu da attım. Haydi ya, haydi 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 haydi. 9. Pek gerekiyor mu, alalım yine de. Ha, 4'e atalım. Hadi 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 hadi. O şöyle verelim. Şunu verelim. Bence bu biz. Bakacağız. Gerekiyor mu? Gerekmiyor. 1. 1. Şunu atayım. Hadi sen git. Hiç anlamadım ya. 9 gerekmez. 11 gerekir mi? Belli olmaz ama gitsin bakalım. Bakalım. 8 yok, gerekmez. 11 bu da gerekmiyor. Hadi ya, hadi hadi hadi. Bana bir 10 10 10 10. Yeter, bir 10 ver. Oo, güzel güzel. Güzel bak bu 3 bir de mavi 10 gerek bana. Mavi 10, mavi 10, mavi 10. Hadi mavi 10. Hayır be. Mustafa kazanıyor bu sefer de be. Üf üf üf. Bu ne biçim bir şeydir. Evet arkadaşlar, bu videonun da böyle sonuna gelelim. Kanalımıza abone olmayı, like atmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Yeni videolar da gelecek. Hoşçakalın.